Evet değerli katılımcılar, şimdi de sahneye İş Bankası Genel Müdürü Sayın Hakan Aran'ı davet ediyoruz efendim konuşmalarını gerçekleştirmek üzere.
Değerli konuklar, kıymetli izleyiciler, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Çok değerli konuşmacıların görüş ve değerlendirmelerini paylaştığı güzel bir açılış oldu, güzel bir kongre oluyor. Aynı tempoda devam etmesini ve iki gün sürecek bu kongrenin son derece verimli ve ufuk açıcı görüşmelerle son bulmasını diliyorum. Sermaye piyasalarımızın güçlenmesi, sermaye mülkiyetinin geniş bir tabana yayılması ve ülke olarak uzun dönemli sürdürülebilir bir büyüme modeline geçiş için yapısal değişimleri ve dönüşümleri konuşmamızın çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Dünya olarak, sadece ülke olarak değil, Türkiye olarak değil, dünya olarak çok zor bir dönemden geçiriyor, geçiyoruz. Covid on dokuz pandemisinin getirdiği artan enflasyon, enerji fiyatları, gıda fiyatları, artan riskler, buna paralel olarak hızla gelişen teknolojiler ve teknolojinin hızına yetişmeye çalışan iş gücümüzün eğitim seviyesi, istihdamın aynı oranda büyümüyor olması, bozulan gelir dağılımı, tüm bu şartlar altında mücadelemizi devam ettirdiğimizi ve bu mücadelede de tüm kurum ve kuruluşlara, bireylere önemli roller düştüğünün altını çizmek istiyorum. Bu şartlar altında sermaye piyasalarında sağlanan başarıların çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Normal bir konjonktürde gelinen, sağlanan seviyeler olsaydı belki bu konuda farklı yorum yapabilirdik ama bu söylediğim zorluklar altında özellikle uzun yıllardır bir milyon eşiğini geçemeyen yatırımcı sayısının iki buçuk milyon sınırına dayanmış olması, iki nokta dört milyon yatırımcı, iki bin on dokuzda dört nokta üç trilyon lira olan işlem hacminin iki bin yirmi yılında on üç nokta iki trilyon liraya yükselmesi ve bu yıl gelinen işlem hacimleriyle bu rekorun da kırılacağının şimdiden görünüyor olması, toplam kırk altı adet ve on dokuz buçuk milyar liralık halka arz rekoru, dört girişimimizin milyar dolar seviyesinin üzerinde değerleme alması ve yılın ilk dokuz ayında iki yüz altı girişimimize bir nokta dört milyar dolarlık yatırım yapılması, tüm bunlar sermaye piyasalarımızın geleceği adına umut veren gelişmelerdir.
Peki bu gelişmeler yeterli mi? E, kesinlikle hayır. E, çünkü çok daha iyisini başarabileceğimizi ve önümüzde çok daha uzun bir yolun olduğunu da biliyoruz. Henüz tasarruflarının yüzde yetmiş sekizini vadesi kırk günü geçmeyen mevduatlarda değerlendiren ve sadece yüzde dokuzunu borsada hisse senetlerine yatırım yapan bir profil, yatırımcı profiline sahibiz. Borsamızın piyasa değerinin gayri safi yurt içi hasılaya oranı açısından dünyada ellinci sıradayız. Halka açık şirketlerimizde yirmi yedinci sıradayız ve en büyük beş yüz sanayi şirketimize baktığımızda bunlardan sadece altmış yedisinin borsada işlem gördüğünü, yirmi altısının içeride borçlanma aracı ihracı gerçekleştirdiğini, sadece yedisinin yurt dışında bir ihraç gerçekleştirdiğini görüyoruz. Dolayısıyla daha kat edeceğimiz çok fazla mesafe var. Peki bu içinde bulunduğumuz bu durumun, bu sayıların yetersizliğinin nedenlerine baktığımızda bunları hem tarihsel hem de güncel nedenleri olduğunu görüyoruz. Bunun en başında borsamızdaki fiyat oynaklığının çok yüksek olması ve bu oynaklığın geçici değil kalıcı olmasını özellikle riskten kaçınan küçük, küçük yatırımcıların hisse senetlerinden de uzak durmasına neden olduğunu görüyoruz. Ki uzun yıllar bir milyon sınırını aşamamamızın nede-, önemli nedenlerinden birisi buydu. Ama bu kırıldı ve iki buçuk milyona geldi. Bunun özellikle borsamızın göstereceği performansla ve fiyat oynaklığının artık öngörülebilir bir seviyeye inmesiyle birlikte yatırımcı sayısının da süratle artacağını düşünüyorum. <clears throat> Bir başka sorun olarak işaret edebileceğim konu, aylık sanayi üretim endeksi ile borsa sanayi endeksimiz arasındaki ilişkinin zayıflığıdır. Özellikle aylık sanayi üretim endeksi ile borsa sanayi endeksi arasındaki bu bağın zayıflığını belki e, borsamızın e, sadece üretimle değil, aynı zamanda beklentilerle ve fiyat beklentileriyle ilişkili olduğunu düşünerek bu konuda bileşik bir takım endekslerle farklı e, şekilde test ettik. Ee, özellikle üretici fiyat endeksi ile sanayi üretim endeksini birleştirerek bir bileşik endeks oluşturduk. Ama burada da o aradaki bağın sıfır on olan e, seviyenin sıfır otuz dörde kadar çıktığını, e, bu ilişkinin hala yeterli e, seviyede olmadığını görüyoruz. Mutlaka ve mutlaka borsa sanayi endeksimizin de aylık sanayi üretim endeksiyle ve fiyat beklentileriyle, fiyat hareketleriyle beraber uyumlu bir şekilde olmasının ben yatırımcıların istikrarı ve yatırımcıların e, özellikle daha e, cesur olması konusunda önemli olduğunu düşünüyorum.
Gene e, sermaye piyasalarımızın derinleşmemesi ya da büyümemesi önündeki önemli bir engel tasarruflarımızın zayıflığı. Bir zamanlar gayri safi milli kullanılabilir gelirimizin yüzde yirmi üç nokta beşini oluşturan tasarruflarımızın bugün yüzde onlar seviyesine inmiş olması, yüzde on nokta dokuz seviyesinde olmasının e, bir başka çözülmesi gereken, üzerine eğilmesi gereken sorun olduğunu düşünüyorum. Tasarruflarımızı mutlaka arttırmak durumundayız. Tasarruflar nasıl arttırılır dediğimizde, hane halkımıza baktığımızda, hane halkımızın geliri, hane halkımızın borçluk düzeylerine baktığımızda şunu görüyoruz. Hane halkı borçluluğunun gayri safi yurt içi hasılaya oranı yüzde on altı virgül altı seviyesinde. Gelişmiş ülkelerle kıyaslandığında oldukça makul. yüzde kırk dörtlük, yüzde otuz altılık seviyeler, yüzde kırk altılık seviyeler söz konusu. yüzde on altı virgül altı e, önemli bir e, avantaj. Ama bu hane halkı borcunun hane halkının harcanabilir gelirlerine oranına baktığımızda yüzde kırk altılık bir seviye ki e, bunun e, önemli bir seviye olduğunu ve hane halkının tasarrufa yönelmesinde e, bir bariyer olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla hane halkı gelirimizin arttırılması ve borcun o harcanabilir gelire oranının e, indirilmesinin de tasarrufları arttırmada önemli rol oynayacağını düşünüyoruz. Ha, özellikle hane halkı borçluluğunun son bir yılda hangi kesimde çok artmış diye baktığımızda on sekiz otuz iki yaş arasındaki grupta yüzde elli altılık bir borç artış oranının da e, dikkatle izlenmesi gereken rakam olduğunu düşünüyoruz. Gene bir başka önemli gösterge e, toplam faktör verimliliği. Toplam faktör verimliliği biliyorsunuz e, şirketlerimizde, üretimimizde, sanayimizde e, sermayenin ve iş gücünün dışında kalan teknolojinin ve verimlilik artışının göstergesi olarak kabul ediliyor. Uzunca bir süredir toplam faktör verimliliğini arttıramıyor olmamız, iki bin dokuz krizinden önceki seviyelerin henüz iki bin dokuzdan sonra yakalanamamış olmasının da şirketlerimizin verimliliğini arttırmak, karlılığını arttırmak konusunda önemli bir yapısal sorun olduğunu e, düşünüyorum. Üzerinde konuşmamız gereken bu yapısal sorunlarımızda tasarruflarımızı arttırmak, e, tasarrufları verimli faaliyetlere aktarmak ama bunun için de faaliyetlerdeki verimliliği arttırmak zorundayız. Faaliyetlerdeki verimliliği arttırıp tasarruflarımızı verimli faaliyetlere aktarmamız durumunda ben borsaya olan ilginin ve e, özellikle e, pay senetlerine olan ilginin de artacağını düşünüyorum. E, bu noktada ülke olarak bir açmazımız olan faiz, kur, enflasyon üçlüsüne de değinmek istiyorum. Çünkü bu üçlünün e, hangisine elimize atsak bir diğeri e, kontrol dışına çıkıyor. E, özellikle enflasyonun kontrol altına alınması, tek haneli seviyelere indirilmesi, e, bu mümkün olduğunda yapısal sorunlarımızı çözdük diyebileceğimizin altını çizmemiz gerekiyor. Yüksek bir enflasyonla biz ne kadar çaba sarf edersek sarf edelim, enflasyonist ortamda sabit ücretlerin gelir payından aldığı payın azaldığını, gelir adaletsizliğinin arttığını, belirsizliklerin ve risklerin arttığını, öngörülebilirliğin bozulup yatırımcı iştahının kaçtığını bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla enflasyonist ortamdan bir an evvel çıkmak ve enflasyonu kontrol altına almak bence birinci yapılması gereken şey. Faiz ve kur konusunda da eğer sonuç almak istiyorsak enflasyondaki beklentileri iyileştirmek ve enflasyondaki beklentilere paralel olarak faiz indirimlerine devam etmemiz gerekiyor. Özellikle faiz derken de reel faizden konuşmamız gerekiyor. Çünkü ülke olarak negatif reel faize veren, e, reel faiz anlamında eksi dörde yakın bir e, reel faiz uygulayan bir ülke olarak bu konuda doğru seviyede olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü faizin iyi bir enstrüman olmadığını, sermaye piyasalarının gelişimi önünde de engel olduğunu, reel faizlerdeki artışın işsizlikteki artış anlamına geldiğini, istihdamda azalma anlamına geldiğini, işçi ücretlerinde azalma anlamına geldiğini, reel faizlerde bir birim artışın gelir dağılımı adaletsizliğini sıfır virgül sıfır on dört oranında arttırdığını ve reel faizlerdeki artışın da yatırım ve yatırım iştahını aynen enflasyonda olduğu gibi düşürdüğünün altını çizmek istiyorum. Faizler kesinlikle inmelidir ama mutlaka ve mutlaka enflasyon ve enflasyon beklentilerine paralel olarak inmelidir. Enflasyonun yüksek olduğu bir yerde faizlerin tek başına iniyor olması bizi arzu ettiğimiz noktaya götürmez. Bu konuda kamu maliyesi olarak e, özellikle üzerine düşünen şeyi devlet olarak sonuna kadar yaptığımızı gönül rahatlığıyla görüyoruz. Dış ticaret politikasında cari dengeyi sağlarken, devletin borçlanma ihtiyacını e, makul seviyelerde tutarken, cari fazla vermeye çalışırken, Merkez Bankası rezervlerini arttırırken bunların da faiz ve kur üzerinde kontrol alıcı etki yapacağını görüyoruz. O nedenle acele etmeden sabırlı bir şekilde ve o istikrarlı duruşu sergileyerek hem enflasyon beklentilerini aşağıya çekmeli hem de öngörülebilirliği tesis etmeliyiz. E, bu konuda bazen yaptığımız acele ve bu enstrümanlar arasındaki e, tercihlerdeki öncelik sırası e, bir takım e, kontrol, enflasyon üzerindeki kontrolümüzü daha da azaltabiliyor. O nedenle ben bu konunun altını çizmek, sermaye piyasalarının güçlenmesini istiyorsak mutlaka ve mutlaka enflasyon ve faizin inmesi gerektiğini ama bir arada inmesi gerektiğini söylemek istiyorum. Bir başka konu kadınların iş gücüne katılımının arttırılması. Kadınların iş gücüne katılımını arttırmanın da ben sermaye piyasalarına olumlu tesir edeceğini, çünkü Tasarruf alışkanlığı anlamında kadınların girişimci olduğu, kadının çalıştığı ortamda tasarruf alışkanlığının da e, erkeklere göre farklı olduğunu, daha fazla şekilde tasarruf etme ve yatırım e, eğilimi olduğunu e, görüyorum. E, bunu konuda kadınların iş gücüne katılımını desteklemek, girişimciliği ve girişimcileri desteklemenin de öngörülü, öngörülebilirliği tesis etmek kadar kıymetli olduğunu düşünüyorum. Bunları başardığımızda sermaye piyasalarımızın sanayicilerimiz ve yatırımcılar için büyük fırsatlar barındırdığını söyleyebilirim. Cari açık vermeyen, uzun dönemli sürdürülebilir bir büyüme modeli için tasarruflarımızı arttırmak, tasarruf yapılan bir ortam yaratmak, tasarruflarımızı borsa üzerinden sanayicimize, üreticimize aktarmak, sermaye mülkiyetini tabana yayarak, üreterek, ürettiğimizi hem içeride hem dışarıda satarak, üretim verimliliğini arttırarak topyekün olarak kalkınmak ve kalkınmadan topyekün olarak pay almak ve gelir dağılımı dengesini düzeltmenin önemli olduğunu düşünüyorum. Üretmediğimizi tüketmek, hele üretmediğimiz şeyi ithal ettiğimizi bir de kredi kullanarak tüketerek sağladığımız büyüme modeli, e, sadece bankacılık sistemi üzerine kurulu bir finansman modeli, büyümenin daha fazla cari açık anlamına geldiği bugüne kadarki alışkanlıkları değiştirmeden ne kadar çalışırsak çalışalım hedeflerimize ulaşamayacağımızı görüyorum. Dolayısıyla tüm bunları değiştirme konusunda önemli bir aşamaya geldiğimizi, dikkatli ve sabırlı olmamız durumunda da önümüzdeki yıl ilk defa yüzde beşe yakın bir büyümeyi belki cari açık vermeden başarabilecek noktada olduğumuzu görüyorum. Önümüzdeki yıl eğer ülke olarak iki bin yirmi iki yılı sonunda yüzde beşlik bir büyümeyi cari açık vermeden başarabilirsek bu başlattığımız dönüşümün meyvesini alarak çok güzel bir şekilde Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına girme konusunda da e, bizlere önemli bir moral ve motivasyon olacak. Ülke olarak, ülke insanları olarak bunu hak ettiğimizi düşünüyoruz. Tek yapmamız gereken, ihtiyacımız olan şeyin bu sabırla, istikrarla doğru bildiğimiz şeyleri söylemek, doğru bildiğimiz şeyleri ısrarla yapmaya devam etmek olduğunu düşünüyorum. Yapay zekanın hayatın içi, hayatımızın içine girdiği, algoritmaların sermaye piyasalarında alım satım yaptığı, robofonların birikimleri yönettiği, akıllı finansal sözleşmelerin imzalandığı ve dijital paraların alınıp satıldığı bir ortamda teknolojinin hızına her kesimde yetişmek zorundayız. Teknolojinin hızına yetişmek için eğitim politikalarımızı gözden geçirmeli, iş gücünün teknolojiyle uyumunu ve iş gücüyle iş ihtiyacı arasındaki özellikle eğitim seviyesi açığını kapatmamız, finansal okuryazarlığı, teknoloji okuryazarlığını arttırmanın da sermaye piyasalarımız için oldukça yararlı olacağını düşünüyorum.
Ben bu düşünce ve duygularla kongreye katılan ve dinleyen herkese huzurlu ve sağlıklı günler diliyor. Kongrenin sermaye piyasalarımızın gelişimine katkı sağlayacağına olan inancımla sevgi ve saygılarımı sunuyorum.